Kur'an-ı Kerim'de Ramazan-ı Şerif'i anlatan Bakara suresindeki ayet-i kerimelerin manasını inşallah mütalaa edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam men sâme Ramazan, kim Ramazan orucunu tutarsa imanen ve ihtisaben, inanarak mükafatını Allah'tan bekleyerek gufire lehu mâ tekaddeme min zenbi, geçmiş günahları affedilir. İki, men kâme Ramazane imanen ve ihtisaben, kim Ramazan gecesini ihya ederse, yani teravih, sahur, evvabin, Kur'an-ı Kerim hatimleri vesaire. Yani geceyi ihya ediyor, ayakta ihyaya çalışıyor. İmanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zenbi, geçmiş günahları affedilir. Ve men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben, Kadir gecesini ihya eden, Allah'ım kavuştursun inşallah. Ramazan-ı Şerif'in son haftası. Yine Mevla Celle Celaluhu geçmiş günahları affedilir buyurmaktadır. Şimdi Bakara suresi 27. sayfa 183. ayeti kerimeden başlıyor. Burada iki sayfaya yakın oruç ile ilgili konular var. Bunu müstakillen izah etmeye çalışalım. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Fahrettin Razi rahmetullahi buyuruyor ki, ben çok duygulandığım bir mesele. Yeryüzünde bu kadar varlıklar, mevcudat, hayvanat, cinler, insanlar var. Allahu Teala ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler diye özel bir hitap. 1000 kişi var bir mecliste. Fatih Sultan Mehmet konuşuyor. Diyor ki senin ismini söylüyor. Ahmet, Mehmet, yani adını söylüyor orada. Muhatap olarak diyor ki Ahmet Efendi, Hasan Efendi, Mustafa Efendi ve sana sesleniyor. İnsan ne kadar onuru olur orada. Bütün kainatın içerisindeki Mevla kullarına orada ne yapıyor? Ey iman edenler. Burada özel olarak muhatap alıyor. Çünkü 8 milyarın 7'si Mevla'yı muhatap almıyor. Muhatap almayınca Allah da onları nesullah fenesiyehum. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da kıyamet günü tarafına bakmayacak. Kütübe aleykumus siyam. Size oruç farz kılındı. Oruç yemeden içmeden insanın nefsine aykırı olan bir iş. Yani varlıklı bir insan düşün. Evi barkı, her türlü imkanı var. Evinde hizmetçileri var. Yemek sıkıntısı yok. Envai çeşit yiyecekler. Ama yiyemiyorsun. İnsanın nefsini böyle tutması bu Allah'a tam teslimiyetin göstergesi. Hac da öyledir. Hac efendim zengin fakir ayırt edilmiyor. Herkes kefenlere bürünüyor, ihrama bürünüyor. Aynı. Orada ne oluyor? Bir nevi soyutlanıyorsun yani. Allah'ım ben aciz bir kulum. Kainatın sahibi sensin. Allah'ın azametini tasdik etmiş oluyor. Allah'ım haclar, umreler de nasip eylesin inşallah. O toprakların efendim kapıların açıldığı günleri tez göstersin. Ya eyyühellezine âmenû. Kutibe aleykumus siyam. Oruç. Yemeden içmeden durmak. Oruç o mudur? Şimdi onu söyleyecek. Kema kutibe allezine min kablikum leallekum tettekun diyor. Oruç nedir? Takva olasınız. Leallekum tettekun. Tettekun yani Allah'ın emirlerini tutup yasaklardan kaçmak. Yani orucun hedefi bütün bedenle oruç tutmaktır. Yoksa ulema ilginç tespit yapıyor. Bir tane canlıyı yemeden içmeden akşama kadar bağlayalım.
O da aç durdu. Yani bizim bir farkımız olması lazım. Biz sadece yemeden içmeden mi durmak oruç? Değil. Bütün bedene oruç tutturmak lazım. Yani haramlardan, çünkü tettakun odur. Yani orucu tutundaki esas burada hedefi söylüyor Kur'an. Yani oruçtaki gaye haramlardan, günahlardan vesaire tutmak, insanın tövbe etmesi. Bazı kötü alışkanlıkları. Adam Allah mı içki içiyordur. Ramazan-ı Şerif'te onu tamamen bırakmıştır. Ramazan bitti, daha ben bu fışkıdan uzak duracağım. Yani günahlardan efendim gözü namahreme bakıyordur. Daha da ebediyen ben bundan uzak duracağım. Müzikten uzak duracağım. Gıybetten uzak duracağım diye Ramazan-ı Şerif bir nevi insanı böyle bir suya benzetiyorum ben bunu, su. Hani yağan yağmurlar efendim ayağımızın altından yollardan akıyor. Çamurlu sular barajlara doluyor. Ayağın altındaki su işte gitti baraja. Onu içer misin? İçemezsin. O barajda ne oluyor? Dinleniyor, süzülüyor. Ondan sonra türbünlerde arındırılıyor ve o içindeki posası gidiyor, pırıl pırıl hale geliyor. İçilecek hale geliyor. Şimdi pınar suyu dediğimizde aynı. Yağan yağmur suları sel oluyor. Dünyanın içerisine giriyor. Başlıyor dünyanın içinde dolanmaya böyle. Dünyanın içerisinde dolanıyor. Sonra bir yerden çıkıyor. İşte o hareket ettikçe biz de namazla, oruçla, ibadetle o günahları dökeceğiz. Hedef bu. Yani insanla su birbirinin aynısıdır. İnsanla suyun özellikleri aynı. 10 tane suyun özelliği var, 10 tane insanın özelliği var. Ondan müstakillen inşallah işleriz o konuyu da. Onun için bu misali veriyorum. Yani orucun hedefi insanı bütün bedeniyle yanlışlardan, günahlardan kişinin kendisini tutması ve Ramazan-ı Şerif'te elde ettiği özelliği de yıl boyu devam ettirmesidir. Eyyamen ma'dudat. Kullarım, sayılı günler, sayılı saatler. Yani Allahu Teala bütün ömür boyu da bize namaz gibi oruç isteyebilirdi. Böyle yapacaksınız. Benim mülkümde imtihan böyle de olabilirdi. Ama Mevla Teala namazı öyle emretti. Ancak orucu eyyamen ma'dudat, sayılı günler. Bir bakıyorsun, bayram geldi, bitti. Ondan sonra İstanbul Boğazı açılıyor. Yani Boğaz dedim, bu Boğaz yani ha. <laughs> Yani bayramda Mevla Teala oruç tutmak günah. Mevla Teala nimet veriyor bu sefer. Eyyamen ma'dudat. Hemen kâne minkum meridan. Allahu Teala ne pahasına olsa oruç tutun demiyor. Dinimiz kolaylık dinidir. Kolaylığı kendisi sağlıyor. Yoksa insanlar dinimiz kolaylık diyor. Onu bir sürü farzları terk etmeye kalkışıyor. Bunlar imana taalluk eder. Öyle kafana göre değil bunlar. O kolaylığı din kendisi sağlıyor. Orucu farz kılıyor. Fakat sizden hasta olan olursa, seferde olan olursa fe'iddetü min eyyamin uhar. Mevla buyuruyor ki tutamadığınız o günlerinizi Ramazan'dan sonraki günlerde, iddet kelimesi Arapçada saymak. Yani kaç gün tutamadın? Efendim şu kadar. Hastaydın, yolcuydun efendim. Alellezine yutikunehu fidyetun ta'amu miskin. O kimseler ki pirifani olmuş veya müzmin bir hastalık, şeker hastalığı, oruç tutacak hali yok. O zaman ne yapacak? Fidye verecek. Fidyetü ta'amu miskin. Femen tatavva hayran fehuve hayrul. Burası önemli. Yani yolcusunuz ama oruç tutabiliyorsun. Şimdi her türlü olanaklar var. Hastasın ama takatin yetiyor. Orucunu tut. Ayet diyor ki oruç tutmaklığınız sizin için daha hayırlıdır. Yani siyamukum lekum. Oruç tutmanız sizin için hayırlıdır. Yani burada mühim bir şey söyleyeceğim. Ben yarın yola gideceğim, oruç tutmayayım. Yanlış. Kefaret gerektirir. Yanlış. Ya burada genel bir kaide var. Daha fiil olmadan mücerret niyet yetersizdir. Yani fiil yolculuk. Yarın oldu. Yola çıkamadın. Başka bir iş çıktı. Ne olacak senin orucun? Katlettin orucunu. Olmadı. Yanlış. Yani yarın olur. Otobüse binersin. Yola çıkarsın. Baktın ki orucu tutacak takatin kalmadı. Bozabilirsin. Bozmaya müsaade vardır. Resulullah Efendimiz Ramazan'ın 17'sinde Bedir Savaşı'na gitti. Oruçluydu. Bedir Savaşı'na gitti. Oruçluydu. Oruç yani güneş bastırınca halkın gözü önünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orucunu açtı. Ve efendim leyse minel birri es-savmu fis-sefer. Yani yolculuk durumunda çok sıcaktı o zaman. Ölümüne oruç tutmak yani takva değil, kendinizi zorlamayın. Ama demek ki bir insan yolculuk yaptığında takati yetiyorsa orucunu tutması lazım. Ayette ne diyor? Ben tasumu hayırlı. Oruç tutmanız sizin için hayırlı. Tutun. Yani böyle yarın doktora gideceğim. Oruç tutma. Sen orucu katlediyorsun. Yarın gittin veya doktor yerinde yoktu. Ne oldu şimdi bu? Veya gittin sadece muayene etti. Ne iğne oldu ne bir şey oldu. Ne oldu şimdi bu? Veya tedavi için gittin. Orada efendim bir müdahale oldu. Yani küçük bir efendim bir müdahale etti. Veya velev ki iğne yaptı. Yani bu yine orucunu akşama kadar tut. Yani namaz kılarken başına bir şey gelince namazını bırakmıyorsun. Seyir secdesi yapıyorsun. Bu durumda da böyle bir iğne olduğunca oruçta bir halel oldu. Bırakma orucunu yine. Akşam efendim iftarını yap. Daha sonra orada bir aksaklık, vücuda bir enjekte olduğu için bir gün kaza edersin. Basit bir meselede Allah'ın emri. Açık bir şey söyleyeceğim. Hudutta nöbet bekleyen düşman saldırıyor. Efendim asker ufak bir operasyonda bırakıp kaçarsa memleket ne olur? Perişan olur. Yani biz burada bir imtihan. Mevla Teala beni seviyor musun? Seviyorum. Burada biz bütün gücümüzü ortaya koyacağız. Mesela bu kitaplar diyor ki öğleyinde yolculuktan geldin. Yolcuydun, orucunu tutamıyordun. Geldin. O kalan gün Allah senden o oruç istiyor. Hürmeten yemeden içme diyor. Hayızlı bir kadın oruç tutamaz. Temizlendi. Öğleyinde temizlendi. Hürmeten diyor kalan günde yeme içme diyor. Niye? Allah'ım burada mazeretim vardı, şimdi mazeretim bitti. Yani burada saygını ortaya koy diyor. Adam basit bir şekilde orucunu tutmuyor. Bir günlük oruç 50 sene kaza edilse onun yerini dolduramaz. Neden? Bugünün orucunu hemen şehide minkumuş şahra felyasum. Sizden kim Ramazan'a yetişirse oruç tutun diye isteyen Allah'tır. 50 sene kafana göre iş yapıyorsun. Ama bugün Allah'ın emrini yerine getiriyorsun. 1000 rekat gece sabaha kadar namaz kıl. Sabah namazı 2 rekatı etmez. 1000 rekatı kafana göre kılıyorsun. O 2 rekatı Allah emretti diye. Biz burada yeni kurallar koymaya değil, Allah'ın emirlerini, farzını, vacibini, müstehabını yerine getirmek. Allah-u Teala ne istiyor? Biz onu yaparız. Yani aklına geldi, işte ben yarın oruç tutmayayım vesaire. Ne büyük bir katliamdır bu. Tabirimi bağışlayın ama yani Allah'ın emrini mahvediyorsun sen. Oruç tutmamak ne demektir? Basit bir mesele midir? Allah'ın emrini yere düşürüyorsun. Yapmayalım. Allah Celle ibadetleri yerli yerinde yapmaya muvaffak eylesin.
Oruç, mahşerdeki o sonsuz açlık ve susuzluk. Efendim mahşerde su yok, yiyecek yok. Zannediyor ki ben istediğim gibi yer içerim. Evet, yer içersin ölünceye kadar. Ölünce ne yapacaksın? Vallahi de billahi aynen böyle dirileceğiz. Mahşer dediğimiz basit mi? Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz orada? Dikkat edelim. Dikkat edelim. Femen kâne min meriden ev alâ seferin faidetun min eyyâmin uhar. Yuridullahu bikumul yusur. Allah buyuruyor ki kullarım ben size kolaylık murad ediyorum. Yani hastasınız, tutmayabilirsiniz. Ve la yuridu bikumul ve litukmilul idde. O size söylediğim bir ayı tamamlayın. Ve litukebbirullaha ala ma hedakum. Bayramda da tekbirlerle efendim tekbir getirin, bayramınızı kılın ve leallekum teşkurun. Peki ayet-i kerime bu şekilde devam ediyor. Ezan da bitti. Şu rivayeti de arz edeyim. Resulullah buyurdu ki Ramazan-ı Şerif çok büyük bir aydır. Ve kullu ibadetin nafile. Nafile dediğimiz evvabin, işrak, kuşluk, gece sahura kalkın diyor Resulullah Efendimiz. Hiçbir Allah dostu veli gece yatmamış. Hazır sahura kalkmışız. Abdest alayım 2 rekat, 4 rekat. Tesaharu fe inne fi sahur bereke. Sahur yapın. Ben yiyip yatıyorum. Yapma onu. Yani orucun olur. Şey demedim. Ama doğrusu gece kalkmaktır. Gece ve amma bi nimeti rabbike fe Allah'ın nimeti anlatılır. Bundan dolayı ben bu yaşıma kadar abdestsiz sahur hiç yapmadım. Niye? Mutlaka sahura kalkarım. Gece ikisinde programlardan geldiğim oldu gece geçen. 2'de geldim. Yine evet 2 saat istirahat ettim. 4'te sahuru yaptım. Halbuki orada yer yatardım. Yapmam. Yani demek istiyorum ki biz burada kazanalım. Ramazan-ı Şerif'te bir şeyler türetmeyelim. Sahur yapın diyor Peygamber. Niye? Gece. Allah dostları, veliler ayaktalar. Ramazan-ı Şerif'teki nafile müsavi eda feriza fîmâ sivahu. Ramazan'ın dışında farza denktir. Ve men edda ferizaten fi. Şimdi cuma kılacağız. Ve men edda seb'ine feriza fîmâ sivahu. Geçen haftaki cumadan 70 tane cumaya geleceğiz. Kıldık gittik. Cuma 70 tane öyle düşün. 70 sevap demiyor ya. 70 tane cuma. 1,5 senelik cuma. Ramazan çok kazandırıyor, çok da kaybettirir. Rabbim kazananlardan eylesin. Sonra bitiriyoruz. Ve davu teravih hatmul Kur'an. Teravihi aksatmadan her gece 20, 30'da 600 yapar. Zincir halkası gibi. Cehennem kapatılır. Arada boşluk olmasın. Oradan atarlar sonra bizi. Yani öyle diyor. Ve davut teravih ve hatmul Kur'an. Kur'an hatimleri. Bak hafızlarımız pırıl pırıl okuyorlar. Elhamdülillah. Efendim min sünnenil müekked, sünneti müekkettir. Efendim yenbeği en yeştale fi tahsil cemiyeti mehma emkene. Mümkün olduğu kadar Ramazan-ı Şerif'te kalbi toplayıp çok ibadetlerle dolu dolu ihyaya çalışalım. Rabbim muvaffak eylesin. Dua ediyorum. Allah'ım bedeninize sıhhat versin. Yuvanıza huzur versin. İşlerinize bereket versin. Allah'ım ülkemize selamet versin. Yeryüzüne selamet, huzur nasip eylesin. Zalimlerin ceberutun tasallutlerinden Rabbim muhafaza eylesin ve cümle günahlarımızı affeylesin. Mağfirin zümresine dahil eylesin. Firdevs cennetleriyle müşerref eylesin.